Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Çinli generallerin Tayland'ı işgal planı sızdırıldı. Değerli izleyenler, Ukrayna'daki savaş son sürat devam ederken Pasifik'te dünyayı tedirgin eden bir haber geldi. Çinli general ve yetkililerin katıldığı toplantıya ait olduğu iddia edilen ses kaydı sızdırıldı. Ses kaydında Tayvan'ı işgal planları konuşuldu. Dünyanın gözü kulağı Ukrayna Savaşı'nda. Ancak Ukrayna'dan binlerce kilometre ötede de bir savaş ihtimali bulunuyor. Çin'le Tayvan arasındaki gerilim bir türlü düşürülemiyor. Savaş ihtimali iki taraftan gelen sert açıklamalarla artarken, Çin'den sızan görüntü tabiri caizse gündeme bomba gibi düştü. Çinli generallerin ve yetkililerin Tayvan Savaşı için hazırladıkları toplantının ses kaydı sızdırıldı. İngiliz The Sun gazetesinde yer alan habere göre söz konusu toplantıdan çekilen bir karede, Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşayan Çinli muhalif grup tarafından kamuoyuyla paylaşıldı. Aynı habere göre söz konusu toplantıda Çinli yetkililerin yüz kırk bin askerden oluşan bir işgal planını tartıştıkları duyuruluyor. Ses kaydında bir Çinli yetkilinin savaş başlatmaktan ve Tayvan'ı ezmekten çekinmeyeceklerini söylediği anlar yer alıyor. Söz konusu kayıt Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşayan Çin doğumlu bir sürgün olan Wang Dinggang tarafından kurulan Lude Media tarafından kamuoyuna açıklandı. Lude Media, kaydı üst düzey ordu mensuplarından aldıklarını öne sürdü. Geçtiğimiz günlerde Tayvanlı yetkililer, başkent Pekin'i vurabilecek füzelere sahip olduklarını iddia ederek Çin'i ada ülkesine saldırmadan önce iki kez düşünmesi gerektiğinin altını çizmişlerdi. Tayvan Yasama Meclisi Başkanı Yu Si-kun, ülke basınına yaptığı açıklamada Çin'in işgal kararı alması durumunda ülkesinin Yunfeng süpersonik seyir füzelerini kullanmaktan çekinmeyeceği bilgisine yer vermişti. Kun, Yunfeng füzeleri zaten Pekin'i vurabilir ve Tayvan'ın Pekin'e saldırma yeteneği var demişti. Bu açıklamadan birkaç gün önce ise Pekin'in Tayvan'ın bağımsızlığı için her türlü baskıyı ezeceği konusunda uyarılarda bulunan Savunma Bakanı Wei Fenghe sözlerine şöyle devam etmişti. Tayvan'ın bağımsızlığını sürdürmeye yönelik her türlü girişimi kararlılıkla ezeceğiz. Ne pahasına olursa olsun sonuna kadar savaşacağız. A B D Başkanı Biden olası bir Çin işgalinde Tayvan'ı askeri olarak savunacağını söylemiş ve A B D'nin Çin'in Tayvan'ın kontrolünü zorla ele geçirme girişimine askeri olarak müdahale edip etmeyeceği sorulduğunda yaptığımız taahhüt bu demişti. Biden'ın açıklamasına Çin'den cevap gecikmemiş. Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Wang Wenbin, Çin halkının ulusal egemenliği ve toprak bütünlüğünü savunma konusundaki kararlılığını ve güçlü yeteneğini hiç kimse küçümsememelidir diyerek A B D Başkanı Biden'a uyarıda bulunmuştu. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.